Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Buraya bir geberik bir ben bırakıyorum. Ee, evet, her dolunayda maşallah e, serum yemeden rahat edemiyorum. İnşallah bir sonraki dolunayda yemeyeceğim. Şimdi iki Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum ama e, şimdi tutulmaya gidiyoruz. Tutulmanın etkilerini yaşıyoruz yavaş yavaş ve bir dolunaydan çıktık. Bu dolunayda tutulmayla ilgiliydi. Ee, onun e, vaat ettiği konuları hani bize anlatıyordu. Şimdi ben kısaca bu emtiaları bir söyleyeyim. iki Ekim haftasında BIST güzel yayınladım zaten. on üç Ekim çok kritik bir tarih BIST için, e, tutulmadan bir gün önce. Bu tarih bir gün öncesi bir gün sonrası olabilir biliyorsunuz. Bir düşüş söz konusu, tüm gün düşüş gösteriyor. E, kripto paralara gelince, kripto paralarda biliyorsunuz Venüs-Uranüs karesi yaşandı ve volatilite çok yüksek olacak demiştim. Bir anda hani bunun nasıl bir şey olduğunu zaten gördünüz. Yani orada e, kocaman bir kırmızı bir mum vardı. E, iki üç Ekim yükseliş gibi gösterse de maalesef iki üç Ekim'den sonra e, büyük bir düşüş, yani düşüş yönlü olabilir. on Ekim ve otuz bir Ekim tarihleri kripto paralar için kritik tarihler arkadaşlar. E, çünkü yeni alınacak kararlar var. Kripto paralarla ilgili bazı haberler, spekülasyonlar vesaireler çıkacak. Özellikle balinaların bazı hareketleri söz konusu olacak ve bu yaptıkları e, hani durumlardan ötürü, balinaların yaptığı bu durumlardan ötürü e, bayağı bir sarsılacak kripto paralar. Devletlerin yine bazı kripto paralar çıkartma istekleri ve bunun kalıcı hale geleceğine dair bazı e, veriler, bilgiler, e, böyle haberler gündeme gelecektir. Bu Ekim ayındaki tutulmalarla birlikte kripto paralarda artık aynı borsa gibi, BIST gibi, e, Nasdaq gibi artık sağlam e, bir borsa olmaya yönelik adımlar atılacaktır. Altın altı Ekim'de bir yükselişi var altının ve artık tutulmaya doğru gidiyoruz. Tutulmalardan sonra da altında yükselişleri göreceksiniz. Özellikle ve özellikle e, bu tutulmaların etkisiyle bir daha geri dönüşü olmayan yola girebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yani altın mutlaka portföyünüzde olsun. Ee, hani yaklaşık iki üç senedir altın aldırıyorum. Lütfen fiziki altınınız mutlaka olsun. Mutlaka olsun ama.
Şimdi izninizle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tutulmaya doğru gidiyoruz. Şimdi tutulmaya doğru giderken kritik günlerden geçiyoruz. Tutulmaya giden yolda bu kritik günlerin bir özetini geçmek istiyorum size. dört Ekim e, sorunlu bir tarih. Şimdi ikili ilişkilerimizde, ortaklıklarımızda ya da dünya üzerinde, ülkemizde vesaire e, hani yerlerde e, kritik bazı durumlar söz konusu olabilir. Geçmiş konular yüzünden tartışmalı durumlar yaşayıp ilişkilerimizde yara açabiliriz, yıkıcı davranışlar gösterebiliriz. Kıskançlıklar söz konusu olabilir. Zaten tutulmanın etkilerini size anlatmıştım. İlişkiler üzerine olacak bir tutulma demiştim. Bu tutulmanın etkiler etkilerinden biri diyebilirim. Yani zemin hazırlayan bir yolda gidiyoruz. on dört Ekim'de tutulma var ve Ekim ayına girdiğimiz andan itibaren tutulmanın bütün vaatlerinin temelleri atılıyor. Yani ilişkiler kopacaksa bu on dört gün içerisinde bizim yaşayacağımız şeyler yüzünden kop, yani kopacaktır, bitecektir. Zaten ilişkilerde de hep geçmiş konuları açıp sen bana böyle yapmıştın, sen bana, bana böyle etmiştin, İşte sen zaten geçmişte beni aldatmıştın, geçmişte şunu yapmıştın, geçmişte bunu demiştin şeklindeki konuşmalar hep böyle ilişkileri yaralayıcı, yıkıcı, e, koparıcı etkili olacaktır. Zaten biz bu konuşmaları yaparken hani sakin bir tavırla yapmayacağız, e, agresif bir tavırla yapacağız. Çünkü gökyüzü inanılmaz gergin, inanılmaz kışkırtıcı durumda. E, şimdi bu tarihe kadar, tutulmaya kadar e, yaşayacaklarımız ilişkilerimizdeki bu kopmalara, bitişlere zemin hazırlayacak. Bu kırıcı ve yıkıcı davranışlarımız, agresifliğimiz on iki Ekim'e kadar e, devam edecek maalesef. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçince enerjimizi böyle daha iyi kontrol etmeye başlayacağız. Ama bu tarihe kadar özellikle ilişkilerde tepkilerimizi kontrol etmekte zorlanacağız. Yani fevri çıkışlar yapacağız. Ya hep ya hiç mantığı güdeceğiz. Geçmiş konuları sürekli sürekli açıp birbirimizi yaralayacağız. Yine aynı şekilde hak, hukuk, adalet, hukuk sistemi bu konularda yıkıcı tepkiler verebiliriz. Sürekli haklı olduğumuzu düşünüp, haksızlığa uğradığımızı düşünüp karşımızdaki kişilere vereceğimiz tepkiler hep kırıcı olabilir ve koparıcı olabilir. beş Ekim'de ortaklıklarımız, eşimizin kazançları bu alanlarda denge kurmaya çalışacağız. Ama pek başarılı olamayacağız. Arayı bulmaya çalışırken yine bir agresyon, yine bir agresif davranışlar sergileyerek ortağımızı, eşimizi kırıp dökebiliriz.
Dünya üzerine baktığımızda e, diplomasi, siyaset, hak, hukuk, adalet konularında ülkelerin, liderlerin denge kurmaya çalıştığı, arabulucu olmaya çalıştığı ve bu konularda denge sorunları yaşadığı zamanlar diyebilirim. Arabulucu olmaya çalışan ülkeler kendi çıkarlarına ters düştüğü zaman karşı tarafın isteklerini e, kabul etmeyip arabulucu olmaktan çekilebilirler. E, tutulmaya giderken en kritik ve en tehlikeli tarihlerden bir tanesi dokuz on Ekim arkadaşlar. Çok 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 e, gökyüzü yıkıcı patlama enerjisi var. Çünkü Mars Plüto karesi var. Madenlerde göçük, tren kazaları, patlamalar, terör olayları, çatışma, ülkeler arasında savaş, iş hayatında hukuki konularda anlaşmazlıklar, sözleşmelerin feshedilmesi, bu konulardaki anlaşmazlıkları yaşamak, şirket ortaklıklarının e, bitmesi, e, kurumsal şirketler ve kurumlar arasında baskı görmek, baskı yaratmak, manipüle edilmek, manipüle etmek, bu baskıdan ötürü bu kurumların, bu şirketlerin hem ticari anlamda hem de kendi içerisinde sorun yaşaması, sıkıntılar yaşaması söz konusu olacaktır. Bazı çok büyük firmaların e, iflas etmesi, batması e, söz konusu olabilir ya da bu firmaların sahiplerinin e, ailelerinin dağılması, e, yani ünlü şirket sahiplerinin, büyük şirket patronlarının işte ailelerinin dağılması, yuvalarının yıkılması, işte ne diyebilirim, şirketlerinin tamamen iflas etmesi, hiç olmayacak dediğimiz şeylerin e, hani ya bu şirkete hiçbir şey olmaz e, deriz ama bir anda ortalık karışabilir. E, Bu konularda ısrarcı olmak, mücadele etmek, güç savaşlarına girmek söz konusu olacaktır. İlişkilerimizde de kişisel hayatımızda kıskançlıklar koparıcı etki yaratacaktır. Bireysel hayatımızda ortağımızla, eşimizle yaptığımız kavgalar bu dokuz on Ekim civarında ayırıcı ve koparıcı etkiler yaratacaktır. Özellikle bu tarihlerde kavga etmemeye, alttan almaya çok çok özen gösterin. Çünkü bu tarihlerde bir kavga gürültü çıkarsa eşlerden bir evi terk edebilir. İşte sandalyeler havada uçuşabilir ya da darp, şiddet, cinayet olayları söz konusu olabilir. Allah korusun. Aynı zamanda on Ekim'de Venüs-Satürn karşıtlığı var. Şimdi gökyüzünde Mars-Plüto karesi aynı zamanda bir de Venüs-Satürn karşıtlığı.
Ee, şimdi burada bazı ünlülerin vefat haberini alabiliriz ya da bazı ünlülerin tutuklanması, yargılanması, baskı altında kalması, izole edilmesi, kapatılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Veya e, ünlülerle ilgili çarpıcı, şok edici durum ve gündemleri öğrenebiliriz. Ünlülerin otorite figürleri ya da siyasilerle ile olan aşk ilişkileri, çarpık ilişkileri ya da yasak ilişkileri ile ilgili skandal haberler öğrenebiliriz. Kişisel anlamda da bu tarihlerde aşkla ilgili e, ilişkilerimizde kendimizi hep eksik hissedebiliriz. Sevilmediğimizi, ilişkiden keyif almadığımızı e, hissedebiliriz, anlayabiliriz, tartışmalar yaşayabiliriz bu yüzden. Ayrılıklar söz konusu olabilir ya da çok sevdiğimiz, aşık olduğumuz birisi vardır. Bu kişiyle bir türlü kavuşamama durumları vardır. Ee, annemiz, babamız, otorite figürü gördüğümüz kişiler tarafından engellenebiliriz. Karşı taraf, yani ebeveyn, karşı tarafı ebeveynlerimiz istemeyebilir. Ee, bu evliliği engellemeye çalışan üçüncü kişiler yüzünden ilişkiler kopup bitebilir. Böyle durumlarda söz konusu olabilir olasılıklar dahilinde. dokuz Ekim'de Venüs e, Başak Burcu'na geçiyor. Böyle işle ilgilenmek, çalışmak, çalışarak para kazanmak, bunları seveceğiz. Bunlarla ilgileneceğiz. Sürekli böyle çalış, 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 çalış. Ya ben çalışmaktan keyif alıyorum, çalışmaktan zevk alıyorum. İşte en büyük keyfim çalışmak diyebileceğimiz bir yani günlere giriyoruz artık. Tabii bunun zamanı geldiğinde bir sonraki haftaya anlatırken hepsini detaylı vereceğim. Enerjimizi, isteğimizi çalışmaya vereceğiz. Mesleğimiz, çalıştığımız işle ilgili konularda detaylarla ilgilenmek, bilgi öğrenmek, bilgi gerektiren konulara odaklanmak, uzmanlaşmak gibi durumlara yöneleceğiz. Belki eğitimlere başlayacağız mesleğimizle ilgili. Şimdi tutulmaya giderken kritik tarihler dokuz, on, on bir, on iki Ekim. Baskı altında hissedeceğiz. Bizi değiştiren, dönüştüren konular daha fazla gündemimizde olacak. Bu konuların farkına varacağız. Mücadele etmek isteyeceğiz. Gücümüzü ispat etmeye çalışacağız. Ben artık değişiyorum, eskisi gibi değilim demeye başlayacağız. Ya hep ya hiç mantığı güdeceğiz. Gri renk hayatımızdan kalkıyor. E, beyaz ya da siyahtan ibaret bir hayat yaşamak istiyorum diyen bir ben olacağız. Hayatımızla ilgili keskin kararlar, geri dönüş olmayan kararlar alacağız.
Kararlı olacağız bu arada. Ee, bu kararlar böyle ölüm kalım savaşına giren bir savaşçı edasında, asker edasında olacak. Hem ilişkilerimizde, ortaklıklarımızdan her türlü iliş, ikili ilişkide artık ben böyleyim, işine gelirse deme savaşı vereceğiz ve bu şekilde de tutulmaya gidiyoruz. on dört Ekim'de de tutulma arkasından altı ay içerisinde ilişkiler tamamen bambaşka bir yöne evrilecek. Yani anlayacağımız hayatımızda yepyeni bembeyaz bir sayfa açıp eskiyi geride bırakma dönemine artık giriyoruz. Dünya üzerinde de sarsıcı, inanamayacağımız, e, asla olmaz diyeceğimiz olayların başladığını ya da başlama sinyallerinin olduğunu göreceğiz. Liderlerin hastalanması, hastalıklarının kritik seviyeye gelmesi, bu sebepten dolayı görevi bırakma dedikodularının yayılması ve tutulma ile birlikte altı ay içerisinde hiç ummadığımız, asla bırakmaz dediğimiz, asla olmaz dediğimiz liderlerin nasıl değişip dönüştüğünü ve artık siyaseti bıraktığını göreceğiz. Şimdi özet şeklinde geçtim biliyorum. Ee, iki Ekim haftasına geçiyorum. Bu hafta bizi neler bekliyor bakalım. Şimdi iki Ekim günü bu haftaya başlarken liderlerin alacağı bazı kararlar hoşumuza gitmeyebilir. Özellikle eğitimle ilgili, çocuklarla ilgili, iletişimle ilgili, ticaretle ve ulaşımla ilgili çeşitli kararlar alınacak ve bu kararlar bunlarla ilgili vergiler de olabilir. Bu vergiler de bizim hoşumuza gitmeyecek açıkçası. Ee, şimdi bu hafta çok önemli bir hafta bizim için çünkü e, kandırılmalara, dolandırılmalara, iftiralara karşı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kandırılmalar, dolandırılmalar özellikle iletişim yoluyla, işte cep telefonuyla aranıp e, olabilir ya da bir mesaj yoluyla aranıp dolandırılmalar söz konusu olabilir. Özellikle genç nüfusun ve çocukların zehirlenme vakaları söz konusu olabilir. Eğitimle ilgili kafa karışıklığı yaratacak durumlar yaşanabilir. Deniz ve e, sudan gelebilecek zararlar, seller, baskınlar, gökyüzü e, olayları, meteorolojik olaylar yaşayabiliriz. Çok ciddi fırtınalar çıkabilir. Aynı zamanda e, hani deniz kazaları, denizde oluşabilecek yaralanmalar, kazalar e, hani haberlerde gündeme düşebilir. üç Ekim'e geçtiğimizde e, bu hafta bakteri ve virüsler yüzünden gribal enfeksiyon ya da kana karışan mikrop tarzı durumlardan ötürü hastalanmalar çoğalabilir, çoğalabilir şekil bir A.
Hastalık yapıcı koşullar oluşabilir. Havanın ve suyun kirlenmesi yüzünden birçok hastalık türeyebilir. Bulaşıcı hastalık riski bu hafta çok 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 yüksek. Dikkat etmekte fayda var. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye çalışın. Yine halkı ilgilendiren bilgi ve haber sayısında çok fazla artış söz konusu olacak. Piyasalarda işlem hacminde de artış meydana gelecektir. E, televizyonlarda böyle e, haberlerde zihin bulandırmaya yönelik birçok haber söz konusu olabilir. Özellikle deniz yolculukları ile seyahatler sıkıntılı geçebilir. Birçok deniz seferi iptal edilebilir. Deniz kazaları gündeme gelebilir. Çok fazla unutkan olacağımız bir hafta. Bizden haber bekleyen kişilere haber vermeyi unutabiliriz. Telefonumuzu bir yerde bırakabiliriz. Mail atmayı, mesaj atmayı unutabiliriz. Yapmamız gereken önemli işleri bir yere not almakta fayda var. Çünkü gerçekten unutkan olacağımız bir hafta olacak. Ee, bu hafta bir şeye konsantrasyonumuzu böyle hani dikkatimizi verirsek, konsantrasyonumuzu toplarsak böyle derinlik gerektiren işler söz konusu olduğunda başarılı olabiliriz. Özellikle ve özellikle mikro cerrahi yöntemle ameliyatlar için çok uygun bir zaman dilimi. Eğer kanser hastasıysanız kanser hücrelerinin tamamının temizleneceği bir operasyon içinde mükemmel bir hafta diyebilirim. Yalnız arka planda ticari anlamda büyük meselelerin de döndüğü zamanlar e, anlamına gelmekte. Güç sahibi olan büyük şirketlerin otorite figürleriyle yaptığı bazı gizli anlaşmalar söz konusu olabilir. Vahşi hayvan saldırılarına karşı da temkinli olmakta fayda var. dört Ekim'e geçtiğimde uzun zamandır e, böyle cevabını bulamadığınız sorularınıza bu hafta aniden karşınıza çıkan bazı durumlarla cevap bulabilirsiniz. Bir şeyler yaparak tanınmak için güzel bir hafta, sıra dışı işlerde başarı sağlayabilirsiniz. Özellikle liderlerin kripto paralarla ilgili alacağı bazı kararlar gündeme gelecektir. Devletlerin çıkaracağı bazı kripto paralar gündemde olacaktır. Elektrik ve endüstriyel enerji ile ilgili liderlerin bazı atılımları, bazı konuşmaları ve yaptıkları bazı işler söz konusu olabilir. Bu hafta borç alıp verme e, hani çok uygun değil, vermeyin. E, borç verirseniz alamayabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerde yaratıcılık söz konusu olabilir. Yani birisine ama birisine borç verirseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. O parayı geri alamayabilirsiniz. Aldanmalar, aldatmalar aniden gündeme düşebilir. Özellikle ünlülerle ilgili Acıklı bir hikayeyle size gelen kişilere karşı temkinli olmakta da fayda var. Çünkü duygu sömürüsü yaparak paranızı elinizden almaya çalışabilirler. Gereksiz harcamalar yapabilirsiniz. İhtiyacınız olmayan şeyleri alabilirsiniz. Alışverişlerinizde dikkatli olmakta fayda var. Yanlış yatırımlarda bulunabilirsiniz. Bazı e, yatırım araçları ile ilgili uçacak, kaçacak, harika olacak, şöyle yükselecek, böyle çıkacak şeklinde söylentiler bu hafta çok fazlalaşacaktır. Bunlara karşı temkinli olun. Bu emtialara yatırım yapmamaya özen gösterin. Özellikle bu hafta. E, çünkü bunlar hep e, bunu söyleyen kişilerin kendi çıkarları olduğu için bu konuşmaları yapacağı e, bir hafta olacak. Geçmiş konularla ilgili dediğim gibi dört Ekim'de e, hayatımızda kavga gürültüler artabilir. Geçmişte hangi alanlarda problem yaşadıysanız bu problemler tekrar karşınıza çıkabilir. Sosyal anlamda da bir huzursuzluk söz konusu olacak. Toplumsal ilişkiler sinir ve gerginlikleriyle dolu olabilir. Agresif, saldırgan tavırlar sergileyebiliriz. E, bu on üç gün sürecek bir etki. Ufak tefek kazalar, ateşli silahlı patlamalar, yaralanmalar, aceleden kaynaklanan sakarlıklar, yanlış davranışlara karşı da temkinli olmakta fayda var. Terör olayları dünyada gündeme gelebilir. İlişkilerimizde de karşılıklı anlayışın yerine saldırganlık ve agresiflik alabilir. Geçmişte bana böyle yapmıştın, geçmişte bana şöyle demiştin şeklinde kavgalar e, artabilir. E, yani suçlamalar, İlişkilerde kavga, gürültü ve koparıcı etkiler söz konusu olabilir. beş Ekim'e geçtiğimiz zaman Merkür Terazi burcuna geçiyor. yirmi iki Ekim'e kadar Merkür Terazi burcunda olacak. Bu ne demek oluyor? Diplomatik davranışların artacağı bir dönem. İnsanlar daha kibar, işbirliğine daha yakın davranışlar sergileyebilirler. Bu dönemde adeta herkes birer diplomat gibi davranabilir. Bireysel fikirler arka plana itilebilir. Bu dönem içerisinde söz vermemeye dikkat edin. Sonradan pişman olabilirsiniz. Bilimsel düşünce, bilimsel fikirler ön planda olacaktır. Ticarette de artış söz konusu olacaktır. Bu dönemde liderlerin alacağı kararlar önemli ve kritik olacaktır. Hak, hukuk, adalet, anayasa, kanunlar, bunlarla ilgili alınacak bazı küçük küçük yasalar söz konusu olabilir. Bu dönemde daha çok arabulucu gibi davranacağız. Siyasetle ilgili ayrılıklar söz konusu olabilir. Bazı siyasi liderler partiden istifa edebilir, başka partiye geçebilir. Partilerde ayrılık ve ikilik söz konusu olacak. Bu bütün partiler için geçerli. Yani sadece o parti, A parti, B parti için ya da muhalefet işte ya da hükümet için geçerli değil. Hükümetin içerisinde bile ayrılıklar ve ikilikler çıkabilir.
Yine bu tarihte küçük yatırımcının sadece bugünlük bir etki, bu ufak da olsa para kazanacağı bir gün diyebilirim beş Ekim için. Ee, kadınlarla ilgili güzel haberler alabiliriz. Ee, yine beş Ekim'den itibaren hani bir hafta boyunca etkili olacak bir durum söz konusu. Geçmiş gitmiş konularla birbirimizi suçlayıp eleştirebiliriz. Aniden aklımıza gelen geçmiş olaylar yüzünden kavgalar ve sürtüşmeler söz konusu olabilir. Devlet dairelerinde otorite figürleri ile işleriniz varsa aniden kesintiye uğrayabilir, e, ertelenebilir. Eski bina ve yapılarla ilgili kiracılar, kiralar, ev sahipleri, yıkılması gereken binalar, geri dönüşüme gitmesi gereken semtler, ilçelerle ilgili ani bir karar ve yaptırımlar ortaya çıkabilir. Fikirlerinizi bu hafta kendinize saklayın. Sosyal iletişimlerde ortaya yeni fikirler sunmayın çünkü kabul görmeyecektir. İletişimde aksamalar, belgelerde bazı kayıplar söz konusu olabilir. Bu aksama ve kayıplardan dolayı resmi dairelerde bu hafta müracaat ederseniz e, hani bir daha evrak yapmak zorunda kalabilirsiniz. İşte eksi, şu evrağın şurasında imza yok, burasında bilmem ne yok şeklinde geri çevrilebilir. Müracaat etmemenizi tavsiye ederim bu hafta resmi dairelere. Devletle ilgili işlerinizi bu hafta ertelemenizi tavsiye ederim. altı Ekim'e geldiğimizde <coughs> çok özür diliyorum. Hala daha hastayım. <laughs> altı Ekim tarihinden itibaren böyle bu hafta her türlü ilişkimizde böyle tutku ve kıskançlık hakim olacak. Arzularımız tutkulu hale gelecek. Kontrol, güç tutkusu yüzünden böyle ilişkilerimizi yıpratıp zayıflatabiliriz. Aynı zamanda maden piyasaları canlanacaktır. Yeraltı madenleriyle gümüş, altın vesaire değerli madenlerdeki piyasalar canlanacaktır. Bunlarda artış söz konusu olabilir. Altın, gümüş gibi değerli madenler fiyat yukarı doğru hareket edebilir. Ancak ilişkiler, evlilikler, aniden ortaya çıkacak sorunlar yüzünden kopmalar, ayrılıklar, evi terk etmeler gündeme gelebilir. Para piyasalarında da özellikle kripto paralarda e, balinaların aniden yapacağı hamlelerle volatilite yüksek olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. E, bu hafta böyle bilinçaltı temizliği yapmak, hipnoz gibi çalışmalar için çok uygun bir hafta. Köklerden veya ebeveyn, ebeveynlerimizden gelen yanlış inançları temizlemek, travmatik anılar üzerine giderek çalışmak, bunları düzeltmek için harika bir hafta. Evimizdeki gereksiz eşyaları ayıklamak, temizlik yapmak gibi işlemlerde böyle psikolojik olarak bizim rahatlamamıza e, hani sebep olacaktır. Liderlerin planlama yapıp uzun vadeli gelecek kararları almaları söz konusu olabilir. Çeşitli sistem veya ekip kurabilirler. İşte ben şu, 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 şu kişilerden bir ekip kurdum. Artık bununla bu, bu, bu kişiler ilgilenecek. İşte bu kişileri görevden alıyorum. Şu kişiler bu göreve geliyor şeklinde e, yeni ekipler oluşabilir. Yeni sistem kurulabilir. Yine kişisel anlamda hayatınızda neyin yer almasını istiyorsanız uzun vadeli olarak bu işe başlayabilirsiniz. Az çabayla çok fazla yol kat edebilirsiniz. Sağlığınız ilgili de aynı şekilde davranabilirsiniz. Örneğin sağlığınızı bir üst seviyeye taşıyacak uygulamalar yapabilirsiniz. Spor yapmak, belli bir yeni beslenme alışkanlığı geliştirmek, diyet yapmak, yani bu gibi durumlar sağlığımızı olumlu yönde etkileyecektir uzun vadede. Ama aynı zamanda kötü niyetli organize suçlar arka planda çalışacaktır. Bunun içerisinde otorite figürleri de olabilir. Liderlerin halkı ilgilendiren kural, kanun ve yasalarla ilgili söylemleri gündeme gelebilir. Bazı liderlerin e, o organize suç örgütü e, liderleriyle yapacağı görüşmeler arka planda söz konusu olabilir, anlaşmalar söz konusu olabilir. yedi Ekim'e geldiğimizde ilişkilerimiz zorlanacak. E, zaten tutulmaya da gidiyoruz. yedi Ekim tarihinden itibaren ilişkilerde artık koparıcı etkiler, e, sürtüşmeler, ikili ilişkilerimizde ayrılıklar, rekabet, kıskançlık krizleri hakim olabilir. Piyasalarda da alsat yüzünden volatilite yüksek olabilir. Para konularında bugün işlem yapmamak çok mantıklı olacaktır. Zarara uğrayabilirsiniz. Liderlerin büyüme ve gelişme fırsatları için doğru olanı yapmakla yapmamak arasında böyle ikilemde kaldığı bir hafta diyebilirim. Acaba bunu yapsam mı, doğru olan bu mu? Acaba bunu yapmasam mı, yapsam ne olur, yapmasam ne olur şeklinde böyle kafa karışıklığı yaşadığı, ikilem yaşadığı ama böyle aniden bir çıkışta hiç düşünmedikleri bir şeyi ortaya döktükleri durumlar yaşanabilir. Dini kurumlar, yüksek mahkemeler, akademik eğitimler, akademisyenler ve üniversitelerle ilgili ani kararlar alması gündeme gelebilir. Uzaklarda e, bulunan kırmızı bültenle işte aranan bir suçlunun yakalanması söz konusu olabilir. Meteorolojik olarak sel ve su baskınları, bunlara karşı temkinli olmak gerekiyor. Astroloji ile ilgilenen astrologların da bu üç gün boyunca yaptıkları tahminler boşa çıkabilir, yanlış tahmin yapabilirler.
Ee, sadece bugüne özgü olarak e, sokak hayvanlarına dikkat edin. Sokak hayvan saldırıları söz konusu olabilir. Saldırgan davranışlar sergileyebilirler. Evde beslediğimiz evcil hayvanlarımızda bile agresiflik söz konusu olabilir. Sabırlı olmakta fayda var. Hayvanlar da dahil insanların da dürtüsel davranacağı, kavga ve agresifliğe yatkın olacağı bir gün diyebilirim. Ee, yani bu hafta kavga etmemeye özen gösterin. Çünkü fiziksel şiddete dönüşebilir. Halkın da huzursuz olabileceği, böyle haberlerde çok fazla kavga, gürültü, yaralanma gibi durumları görebiliriz. E, sularla, sıvılarla ilgili durdurulamaz yakıcı ve yıkıcı etkiler de söz konusu olabilir. Bu hafta gerçekten e, çok gergin, e, kızgın, öfkeli, stresli, kazalara çok açık, çok fazla kazaya e, hani bulaştığımız bir hafta olabilir. Bu konulara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tutulmaya gidiyoruz ve tutulma gerçekten koparıcı etkiler barındırmakta. Ve ben tutulmayı zaten size anlatmıştım. Özellikle ilişkilerle ilgiliydi ve burç burç anlatmıştım size. Ee, hani kendi burcunuza, yükselen burcunuza, Solar Return'deki bu seneki yükseleninize göre dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, ve bunlarla da birleştirin. Çok kritik günlerdeyiz. Bu on dört gün gerçekten çok kritik. Bu hafta, önümüzdeki hafta şöyle bir özet geçtim zaten videonun başında. O Mars-Plüton karesi çok tehlikeli arkadaşlar. Burada e, Mars-Plüton karelerinde büyük e, patlamalar, işte savaş e, söz konusu olmuş her seferinde. İnşallah bizim ülkemizde olmaz diyorum. Ama yakıcı ve yıkıcı etkiler söz konusu. Bu on dört gün evet canımızı sıkacak haberler alabiliriz. İlişkilerimizde de dediğim gibi arabulucu olmaya çalışın. Susun, susmayı tercih edin. Susarsanız e, hani ilişkinizin bitmesini istemiyorsanız belki kurtarıcı bir etki olabilir diyorum. Ama aldanmalara, aldatılmalara karşı da dikkatli olun. Aldatanlar da yakalanabilirler bu hafta diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.